Ekrana verebilirsen oynat bakalım, izleyelim.
Evet değerli dostlar, bugün Ramazan'ın 5. günü, yani 5. iftarımız için Türk mutfağının demirbaşlarından biri, en lezzetli kebap çeşitlerinden biri olan şiş kebap yapacağız. Evet.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilecek?
Öncelikle etlerimizi tabii ki de nasıl olacaktı başka küp küp doğramamız gerekiyor. Ancak gördüğünüz üzere ben küp küp doğramıyorum, biraz daha uzun tutuyorum. Bunun sebebi de yatay bir şekilde şişin içerisinde daha güzel yatıyorlar. Tabii ama normalde küp şeklinde doğranır. Özellikle de yağlı kısımlarını ayrı kesiyorum. Salt yağdan olan kısımları bir giriş bir de kapanış olarak <laughs> şişteki malzemeler dağılmasın diye, daha sert olsun diye kullanıyorum ve arada daha yağlı olan etlerden serpiştiriyorum ara sıra. Normalde değerli dostlar bildiğiniz şişe 3 adet et konur, sonra malzeme konur ama ben daha çok karıştırıyorum çünkü niçin olmasın. Keyfinize göre yapabilirsiniz bunu. Tabii basılı ilk yemek kitabı ki bu programda adı çokça geçmiştir. Melceü Dabayn'de tarifi vardır bu şiş kebabın. Hatta daha da geriye gider. Divan-ı Lügatül Türk'teki şiş ve kebap kelimesinden de türetildiği söylenir Kaşgarlı Mahmud'un. İşte şişlerimiz değerli dostlar bu kadar eskidir yani. Bunu anlatmamın sebebi de şu etleri bir güzel soslayalım önce. Anlatmamın sebebi de Ruslarda şaşlık vardır. Ben özellikle küçükken çok denk geliyordum böyle içki sofralarında Ruslar. Genelde şaşlık yerlerde bir yandan. Bunun kökeni de Türklerden değerli dostlar. Bu da Türklerden. Hepsi Türklerden. Her zaman olduğu gibi ve en lezzetlisi de tabii ki de bizden. Sosu bir güzel yedirdikten sonra biraz bekletiyorsunuz. Emsin diye tabii en iyi durumda birkaç saat ama şu anda bu kadar vaktimiz yok. Bir güzel şişe geçiriyorsunuz yağlı kısmı önce. Görüyor musunuz? Ha. Sonradan efendim biber. Benim çünkü yapış şeklim bu. Çeri domates. Ben çeri domates kullanıyorum çünkü daha sıkı. Siz normal domates de kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Daha geniş de yapabilirsiniz şişleri. Ben daha ince yapmaya çalışıyorum. Evet, bir güzel tamamlayalım şişimizi ve bu prosedürü ardından üzerine bir güzel et daha ve bu prosedürü bütün şiş için uygulayacağız değerli dostlar. Bütün şiş için. Evet. Mükemmel. Şişleri bitirdikten sonra bir köşeye koyuyoruz ve ne yapıyoruz kıymetli kardeşlerim? Hasta olduğum için bugünkü çorbayı yoğurtlu çorba yapacağım. Pirinci hallettik, yoğurdu katıyorum şu anda. Yoğurtlu çorbayı halledeceğim ki beni biraz daha açsın. Evet, karıştır, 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 karıştır. Ateşi yaktık. Tabii arkadaşlar siz tabii bunların hiçbirinin farkında değilsiniz ama son dakikaya yetiştiği için benim ızgaralık malzemeler bildiğiniz ızgaraya, düz ızgaraya göreydi. Yani şişleri koyabileceğim çeşit yoktu. Açık ateş de yoktu böyle karşılıklı olarak. Tabii ne yapsak ne yapsak ateşi de yakmış bulunduk. Dışarıdaki fırında, pide fırınında. Hemen bu duayen üstad bir çözüm buldu. Eski regalin demirlerini aldı ve kendisine ayarladı. Erkek adam gerektiğinde çözüm üretebilen adamdır. Evet, bir güzel şöyle üzerine yerleştirelim. Şişlerimizi evire çevire güzelce pişiriyoruz.
Şimdi de lavaşımızı yapıyoruz hamurdan beraber. Bir güzel o. Çok pişirmiyoruz ki böyle şey olsun. Emebilecek seviyede olsun ve sıcacık sıcacık şişimizi lavaşımızla buluşturuyoruz. Mükemmel. Ya bunun için yemin ediyorum bak, bunun için savaş çıkarılırdı zamanında. Demirbaş Charles boşuna Osmanlı'da kalmamış yıllarca. Ya budur abi, budur bak bu. Daha fazlası değil. Bu. İnsanın aradığı bu. Bunun için yaşıyorum. Yanına da ayranı göster. Ayranı müthiş lezzet, köpüklü ayran yaptım. Göster o ayranı. İşte bu. İşte iftar sofrası dediğin budur. Görüşmek üzere.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir?